Hesabınızda para olmasa da başka bankadaki hesabınızdan para getirerek kredi ve kart ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Nasıl mı? Halkbank mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra kredi kartı ödemesi için kartlarım, borç öde, diğer bankadan para getir seçeneğini tıklayın. Diğer banka seçeneğini tıklayarak para getirmek istediğiniz banka seçimini yapın. Getirmek istediğiniz tutarı girin ve devama tıklayın. Özet bilgileri kontrol ederek onayla seçeneğini tıklayın. Diğer banka uygulamasından işleminize devam ederek talebinizi onaylayın. Para getirme işleminiz başarıyla tamamlanmıştır. Kredi kartı borç ödeme seçeneğiyle işleminize devam edebilirsiniz. Kredi ödemeniz içinse hesap, kart, kredilerim, kredi ödeme, kredi taksit ödeme seçeneğini tıklayın. Ödemek istediğiniz kredinizi seçin. Diğer bankadan para getir seçeneğini tıklayın. Diğer banka seçeneğine de tıklayarak para getirmek istediğiniz banka seçimini yapın. Getirmek istediğiniz tutarı girin ve devama tıklayın. Özet bilgileri kontrol ederek onayla seçeneğini tıklayın. Diğer banka uygulamasından işleminize devam ederek talebinizi onaylayın. Para getirme işleminiz başarıyla tamamlanmıştır. Kredi taksit ödeme seçeneği ile işleminize devam edebilirsiniz. Halkbank'ın dijital dünyasına hoş geldiniz.